Merhabalar. Denizli'ye geldik, gezdik, gördük. Ne gördük biliyor musunuz? Bir gördük, bir gördük. Zeytinyağı, nar. Ama bir zeytinyağı gördük. Natürel, soğuk sızma, erken hasat. Ya ben yağım diye bağırıyordu. Ben de dedim ki verin bunu, ben bunu yemeyeceğim, içeceğim. İçtim. Gerçekten gördüğünüz gibi enerji tavan yaptı. Diyorum ki bir çaksam bir, bir fışkıracak. Bütün dünya yayılacak ama bize lazım. Şimdilik bizde kalsın diyorum. Şimdilik kalbime basıyorum. Evet, böyle bir yağ var işte. Neydi adı? Sadık Tarım yapıyor bunu. Sadık Tarım. Zeytinyağı. Soğuk. Sızma. Erken hasat. Evet işte yağ. Oynuyor. Durmuyor. Bakın durmuyor. Hop. Yağ.